Tanıtacağız sizin uçak. Evet, yüzde yüz Türk, Kürt ve <laughs> yerli üretim e, uçaklarımız Amerika'ya bir de Rusya'ya, bilmem Avrupa'ya gerek yok. yüzde yüz yerli uçaklar. E, bunların özelliklerini anlat Enes. Nasıl açılıyor? O burnu nasıl kapanıyor? Aç bakayım. Hmm. Şimdi ne oldu?
Şimdi kötü uçak.
Evet.
Kütlük adı.
Evet. Seninki e, Miraç'ın uçakları.
İki çeşitlik.
Al al bakayım, göster bakayım.
Evet, bu böyle.
Hı.
Böyle oluyor. İsterseniz daha kadar uzağa da uçuyorlar, gösterebiliriz.
Hı.
Bir de bu.
Bunların menzili ne kadar?
Benzin mi?
M- menzil, menzil.
Benzin değil. Be Menzil he.
Hı. Ne kadar uzağa gidiyorlar yani.
Yani iki yüz kilometre, beş yüz kilometre var.
Evet.
Benimki on bin kilometre.
on bin diyorsa yok.
Aferin oğluma, aferin. Seninki kaç bin kilometre gidiyor?
Benimki üç yüz elli bin.
İşte Amerika gelsin de böyle uzun menzilli uçak yapsın bakayım.
Benimki üç yüz elli bin. Ben size söyleyeyim bari.
Baba ben çok çok baba ben
Fırlatalım mı?
Hadi bakayım bir tane Amerika'ya doğru uçurt bakayım.
ünlüyüm ya.
Bakın bakın bakın. Nereye gitti?
Bir de bu gidiyor.
Bir de bakalım bak, Miraç. Fırat'ın diğer uçağı. Onun özellikleri nasıl?
Bunu böyle. Bununki <laughs> bu da belki bu havada böyle gider.
Hı. Oo.
Baba asıl benimkime sor.
Bunlar evet.
Bir, bir metre yükseğe gidebilir.
Bakayım. Evet.
<laughs> Bununki bir yere fırlayamadı.
Evet, gördünüz yüzde yüz yerli ve milli uçaklar.
Fırladı tabii. Benimki yükseldi.
Ha bir de bunun bu, bu özelliği var, göstermemişim.
Hmm. Bir de kuyruğu kapatan uçak var burada. Evet. Fırat'ın yaptığı
Bir de bu fırlıyor. Ah! Bunun burası yanlış olmuş ya.
Bak hele havada buradan atayım nasıl bak.
yüzde yüz, evet.
Bu.
yüzde yüz yerli ve milli uçaklarımız uçuyor.
Benim millet uçağı.
Evet, bir de böyle oluyor bu
Hı.
Ya senin
uçak.
Hı.
uçağın da gitti ha. Benim uçağım, benim uçağım daha hızlı.
Bu rüzgar engelliyor ya bu uçakları.
Hı hı.
Evet, ben bu taraftan böyle fırlatıyorum. Çünkü rüzgar böyle yönlendirir. Evet, uçak süper hızla gitti.